...bulduk Hasalet'cim. Nasılsın? <laughs> İyiyim, seni gördüm daha iyi oldum Ay, vallahi. Canım. Aha, oktay, ne kadar büyümüş maşallah. Çam yarması gibi olmuş. <laughs> <laughs> sen Hasalet teyzenin eline. El öpenlerin çok olsun yavrum. Mehveş, Jülide, misafirlerimiz geldi. Geç hayatım geç, buyurun. buyurun. Geliyorum. Ay çok heyecanlıyım. Can, canlıyım, çok sakin. canlıyım. Sakin ol, sakin ol. Ah, güzel miyim? Ha? Değilsin. Ne dedin? Ne dedin? Ay, Böyle şaka mı yapılır? Bir daha söyle. Ee, güzelsin. Yalan söylesin. Güzel miyim? Güzel, güzelsin dedim ya. Oh. Tamam sakin ol. Şirici sakin ol. Hadi hadi bak bugün bugün senin ne güzel günün. Bana bak. Git bak bakayım resimlerdeki gibi tip değilse... ...boşu boşuna kahve yapmayayım. Hayviye kendimi yormayayım. Çabuk. <laughs> Anne geliyorum. Ah, tamam. Relax. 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 Ah. Haber ver. Tamam. tamam. Bekliyorum. Relax. Allah Allah. Allah. Salihciğim. Özene bözene yetiştirdim ben bunu. Maşallah yavruma. özel okullar, yaz kampları, kış kampları. Belli, belli. Yani oğlum diye söylemiyorum Asalet'cim, bir tek kötü huyu yoktur. Bizimki de öyle. <laughs> bir kere sigara içmez. Alkol kullanmaz. Kumar oynamaz. Çapkınlık hiç yapmaz. Aynen bizimki Ayol, aynı bizimkini tarif ediyorsun. <laughs> Varsa yoksa spor. Salondan eve, evden salona. E bizimki de öyle. Uçaktan eve, evden uçağa. <laughs> Nihayet Juju da geldi. Gel yavrum gel, gel prensesim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk güzel kızım. Mm -hmm. Hoş geldin Oktay. İnanamıyorum bu Juli de mi? Ya. Maşallah pek güzel olmuş. Öpsene Oya teyzenin elini çocuğum. Öpeyim. Tekrar hoş geldiniz. Hoş bulduk. Oktay'a da. Hoş geldin Oktay. Juju, <laughs> Oktay'ı hatırladın mı ilkokulda? <laughs> Unutmak mümkün mü? Hiç değişmemiş. <laughs> hatırladın değil mi sen de Jülide'yi? Nasıl hatırlamam ya? Meşhur, Sidik'li de bu. Hatırladın mı kız? Anne, bu var ya... ...bir kere 23 Nisan töreninde... ...kürsüye yaşamıştı. <laughs> Hatırladın mı kız? Hani şır, ha? Ay işte böyle de açık sözlü biri, asaletçim. <laughs> evet, yani bu zamanda böyle açık söz. Bir de? Bir de ne? Ne? Bu var ya... İki gazoz karşında memelerini gösteriyor. <laughs> i̇ki gazoza... mit mi? İşte ilahi Oktay böyle de açık sözlü biridir. Belli, belli. Ay. Ay, Ne oldu? Her şeyi hatırladık bağırsakları unuttuk. Anne kakam geldi ya. geçir dışında bir çocuktur. Asaletçim tuvalet nerede? Çıksın inşallah. <laughs> Göster yavrum. Şurada. Çok affedersiniz. Rica ederiz canım. Beşerciğim yavaş git yavrum. Yavrum birden dörde vites geçer mi? Gözünü seveyim biraz yavaşla ya. Yavaşlayamam kusura bakma Niye yavaşlayamıyorsun yavrum? Abi sen talimat vermedin mi hızlı gitti ya. Tamam şimdi de yavaşla diye talimat veriyorum mal müdürü. Hadi yavrum hadi. Kusura bakma abi yavaşlayamam. Lan niye? Abi yavaşlaştım çünkü de gidecek. Tamam yavaşla Allah'u ekber ne yapıyorsun lan sen? Ben ne yaptığını biliyor muyum abi? Panikteyim, telaştayım, babamın öldüğü yaştayım. Allah belanı vermesin senin. Bari düz git ulan. Arabaya mı çıkacak? Çıkın! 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 Kornaya bas! Kornaya bas! Teknolojiyi kullan, kornaya bas salak! Çık oradan! Aman Allah'ım, delirmiş mi ya? Bence anası daha gidik. Hadi oğlum hadi hoplat, hoplat. Hop hop. Hop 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 hop. Hadi baklavalarını da göster Asalet teyzelere, hadi. Göster. Ayy ne yapacağız şimdi? Aa, suyuna gidelim bilirim bence. İnşallah saldırgan değil ...yapmaya başladı. Cici! <laughs> Cici. Aman da aman. <gülüyor> Cici. <gülüyor> Anne beni sakın buna vermiyorsun. Niye ayol? Bak istediğin zaman hop hop! <laughs> Anne, katiyen diyorum ya. Benim ne işim var bununla? Katiyen, ben de söylemem diyorum. Kendin söyle. Hadi oğlum, şeyini de göster Asalet teyzenlere. Hadi, göster şeyini. mi? Hayır, hayır. Ama çok komik. Mutlaka görmeniz lazım şeyini. Hadi şeyini göster oğlum, hadi. Şeyini göster. Göster, göster. Burada olmaz, burada olmaz. Hayır. E nerede, yukarıda mı olacak? <laughs> bu şakayı yapmak için sırtına dövme yaptım. İnanamıyorum gerçekten. Anneciğim ya kendine şey yazdıran bana ne yazdırmaz sonra? Kaç kızım kaç. Kendine şey ettirmeden kaç. <laughs> Gitti. <laughs> Oh, i̇yi misin Aslanım? Oh. Oh. Allahım, Allahım <laughs> beni tekrar çocuklarıma, yuvama aileme kavuşturduğun için sana sonsuz teşekkür ederim Rabbim. <laughs> Oğlum bu nasıl araba sürmektir lan? Ha İyisin değil mi sen abi? Çok iyiyim sağ ol. Gözlerim karardı seni çift görüyorum. <laughs> ne yaptın sen ya? Kafanda bir problem mi var? <laughs> Bu da var. Bir de bu var. <laughs> tamam yavrum. <laughs> e, tamam çocuğum. Evlenince bol bol gösterirsin şeyini. <laughs> e, hadi gömleğini giy de şeyin üşümesin. <laughs> evet, şimdi gelelim Sadede. Ben de bundan korkuyordum zaten. Kesinlikle hayır Ee şimdi tabii e, benim kızın şeyi önemli... ...yani fikri çok önemli bu konuda. Ben ne diyebilirim? Efendim şimdi sözü fazla uzatmayacağım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle... ...kızınız Jülide'yi oğlum Oktay'a istiyorum için. veriyor musun? Kısmetse olur tabii. <laughs> Ne, ne ya? Ee şimdi ben e, yani kendimden yola çıkarak aslında e, şöyle söyleyeyim. Yani şöyle söylemek gerekirse yani daha doğrusu iyi niyetimle e, kişisel olarak yani bireysel olarak e, kit günümüz toplumlarında da e, şunu bir toparlasak şöyle. <laughs> Tabii hemen anında ee, şöyle söyleyeyim, yani ben e, kişisel olarak, ee, şey e, kapı. Selamunaleyküm. Merhaba aslanlar. Hoş geldin. Ee, ben buldum, şey ben Sözlü'yüm he. ben, ben sözlüm. Ah. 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 Tanıştırayım, sözlüm Beşer, Beşer, bu ikisi de beni istemeye gelenler. <laughs> ben aslında bunun için uğraşıyordum. Sözüm olduğunu söylemek için ama... ...işte şimdi söyleyebildim. Benim bir sözlüm var. Aşkım. Ne diyor lan bu? Asaletciğim. Bu nedir? ee, Oyacığım... E, ...onun da şeyini çıkartmayalım. Yani böyle. <laughs>